Gençler merhaba. Şimdi müfredat sınırlarını birazcık zorlayacağımız tarzda bir soru oluşturdum. Ve şimdi bunu sizin için çözmeye ve yorumlamaya çalışacağım. Tabii ki hani başta şunu söyleyeyim. Şimdi biz sınavda işte sinüsün, kosinüsün, ln'li ifadelerin, e üzeri x'li ifadelerin integrallerini bulmakla sorumlu değiliz. Ama eğer ki yaparlarsa ki hani belli olmaz, Ö S Y M bu sağ sol hiç belli olmaz. Sorunun başında bize ek bilgiler vererek, yani şu bilgiyi vermeden ben size dümdüz bu sorunun işte çözümünü yapın diye soramam. Ö S Y M de soramaz. Ama başında sorunun çözümünde kullanacağınız, bilmeniz gereken ek bilgileri size hazır olarak verip sizin uygulama yapmanızı bekleyebilir. Şimdi oradaki sinüs, kosinüs vesaire ifadeleri sizi korkutmasın. Bakın şurada söylemeye çalıştığım şey ne? Sin x ifadesinin, sin x fonksiyonunun türevi cos x'e eşitmiş. Yani ben sin x'e u diyecek olursam bunun türevi cos x dx olacakmış. Oradaki hazır bir bilgi. Sonra şekilde oluşturduğum taralı alan, şurada işte tarayarak gösterdiğim bölgenin alanı bir birim kare. Buna göre sıfırdan pi bölü ikiye sin iki x çarpı f türev sin x nedir şeklinde bir soru oluşturdum. Şimdi tabii hani burada çok küçücük hem trigonometrideki çok önemli bir özellik olan bu sinüs iki kat formülü, işte hani o açılımları da hatırlayalım e, açısından aslında fena bir soru olmadı. Bakın biz genel olarak hani işin içinde hiç sinüs, kosinüs bu tarz bir şey olmasaydı bile integral sorularında hani çarpım durumundaki ifadeler var. Ayrı ayrı yazamıyorum. Bu sebepten dolayı değişken değiştireceğim. Ve f'li ifadeleri ya da f'in türevi şeklindeki ifadelerde içerideki gördüğünüz şeye u dediğiniz zaman, yani değişken değiştirdiğiniz zaman çoğu zaman sonuca ulaşıyordunuz. Ki bu soruda böyle. Yani bu soruda sin x'in u'ya eşit olduğunu düşünerek soruyu başlattım. Yani sin x eşittir u dönüşümü yaparak başladım. Tabii ki şimdi iki tarafında türevini alıp işte dx'i ya da dx'li bir ifadeyi du cinsinden çekmeye çalışacağım. İşte sin x'in türevi nedir diye bilmek zorunda değiliz. Çünkü soruda hazır olarak verdi. İşte sin x'in türevinin cos x'e eşit olduğunu biliyormuşum. Dolayısıyla cos x dx eşittir du oldu. Hmm. Demek ki ben şunun yerine u yazarsam cos x dx du'ya eşitmiş. Cos x dx. Ama soruda şu haliyle soruyu bırakırsam cos x dx diye bir ifadeyi göremedim. İşte burada sizden beklenen şey sin iki x ifadesini açarak yazmanız. Şimdi ben onu şurada ifade edeyim bakın. Aslında şöyle yazabilirim değil mi? Sıfırdan pi bölü ikiye sin iki x'in yerine iki sin x cos x çarpı f türev sin x şeklinde de yazabilirdim. Tabi bunu böyle açmak benim ne işime yaradı bakın. Cos x dx yerine du yazabilmiş olacağım. İşte şuradaki cos x dx'in yerine du yazacağım. Ve soru şuna dönmüş olacak. Hani sin x'lerimiz zaten u'ya eşitti. iki çarpı sin x'in yerine u yazdım.
Sonra f türev sin x, oradaki sin x'in yerine yine u yazdım. Sonra cos x dx ifadesinin yerine de du yazdım. Artık bizim için soru buna dönmüş oldu. Tabii ki belirli integral olduğu için, değişken değiştirdiğim için yapmam gereken şey sınırları da değiştirmek. Sınırları değiştirmeyi unutmayacağız. İşte dönüşümü uyguladığım bağıntıda x gördüğüm yere önce pi bölü ikiyi yazdım. Sin pi bölü iki yani sin doksan yeni üst sınırım bir oldu. Sonra sıfır yazdım. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Sin sıfır sıfır oldu. Artık soru bizim için tamamen buna dönmüş oldu. Baştaki çarpım durumundaki ikiyi istersek integralin dışına atabiliriz. Atarak yazayım. Yani iki tane sıfırdan bire u çarpı f türev u du integralini bulmamız lazım. Şimdi bizim sorunumuz, sorumuz artık bu integrali bulmak. Bakın bu integral belalı bir integral ve işte hani bu integralin çözümü için sadece hani x çarpı f türev x ve benzeri integrallerin çözümü için bir video paylaşmıştım sizinle. Şimdi orada da yaptığım hamlelerin aynısını yapacağım. Daha önce belirtmiştim. Ee, x çarpı f türev x ya da u çarpı f türev u harfin bir önemi yok. Bu integralden kurtulmanın aslında iki tane yolu vardı. Ama benim kullandığım yol şuydu. Onu şurada göstereyim tekrardan. Şimdi elimizde u çarpı f türev u ifadesi vardı. Ben buna fu ekleyip fu çıkarıyordum. Tabii ki hani bunu rastgele hani bilinçsizce yapmıyordum. Bir hedef vardı. Hedef bakın şurada bir şey oluşturabilmekti. Burada bir çarpımın türevini oluşturmuş oldum. Sınırlarımı unutmayayım. Sıfırdan bire. Bir de sorunun en başındaki çarpı iki var. Onu en sonunda sorunun çözüm kısmına geldiğimizde iki ile çarptırarak kullanmış oluruz. Şimdi ben bu ifadeyi şu şekilde ayrı ayrı yazabilirim. Sıfırdan bire şu kısmını düşündüm. Öyle parçalayarak bir gösterelim. U çarpı f türev u artı fu du eksi sıfırdan bire fu, tabii ki şurası dx değil, du, fu du. Soru buna dönmüş. Şimdi şu kısım dediğim gibi çarpımın türevi olduğu için integralden olduğu gibi çıkacak. Kendimize şurada bir yer açalım. Şurayı bir temizleyelim. Şurayı bir temizleyelim bakalım. Evet. Şimdi şuradan devam ettirelim işlemleri. İşte şu kısım yani ilk integral çarpımın türevi olduğu için integralden olduğu gibi çıktı. Zaten sırf orada bir çarpımın türevini oluşturabilmek adına ben ifadeye fu ekleyip çıkardım.
Şurası için yani oraya dokunamıyorum. Orası integral sıfırdan bire fu du olarak kaldı. Önce şu kısmı bir halledelim. U gördüğüm yere önce bir yazacağım. Sonra sıfır yazacağım ve çıkaracağım. U gördüğüm yere bir yazdım. bir çarpı f birden f bir oldu. U gördüğüm yere sıfır yazdım. sıfır oldu. Yani buranın eşiti f birmiş. f biri grafikten okudum. dörtmüş. Şimdi dört eksi bu. Peki bu ne? Yani sıfırdan bire fu du integrali. Ya şimdi şu f'in türevinde u olsaydı işte bu bunu yerde rahatlıkla çıkarırdık. Ama bu sıfırdan bire fu. İşte bu belirli integralin anlamı. E, elimizde fx'in grafiği var. sıfır ile bir aralığında fu du, fx dx, bunu sık sık hatırlatıyorum. Ft dt bu bir şeyi değiştirmeyecek. sıfır ile bir aralığında işte fx'in grafiği burada. sıfır bir aralığındaki belirli integral altında fx'in anlamı aslında şurada benim şöyle nokta nokta gösterdiğim bölgenin alanı değil midir? İşte bu bölgenin alanı her neyse bu integralin eşiti odur. Yani bu integral şurada nokta nokta ile gösterdiğim alanı temsil ediyor. Peki bu alanı nasıl bulacağım? Bakın sorunun başında şu üstteki taralı alanın bir birim kare olduğunu söylemiştim. Bunu şuranın içerisine yazalım. Buranın alanı bir birim kareydi. Tabii ki integralde alan sorularında sıkça faydalandığımız şey neydi? Oluşan dikdörtgenler. Bakın burada bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin alanı dört birim kare. E şu üst kısım bir birim kare olduğuna göre demek ki benim nokta noktayla gösterdiğim bölgenin alanı üç birim kare olacakmış. Bu da bu integralin eşitinin üç olduğu anlamına geliyor. E bu da üçe eşit. E bu dört çıkmıştı. dört eksi üçten bir bulduk. Şimdi sildim ama hani sorunun başında bir de çarpı ikisi vardı. Yani bizim buradaki bulduğumuz değerin iki katını arıyorduk. Dolayısıyla iki çarpı birden cevabı iki olarak bulduk. Güzel bir soru oldu. Çünkü hani içerisinde şu küçücük şu genel bilgileri de hatırlayalım diye aslında hani ben trigonometrik ifadeleri kattım. Dediğim gibi siz sin x'in, cos x'in ya da e, polinom tipindekilerin haricindekilerin integrallerini, türevlerini bunları hesaplamayı bilmek zorunda değilsiniz. Olsa olsa burada benim yaptığım gibi sorunun başında gerekli bilgileri size verirler. Sizin uygulama yapmanızı beklerler. Çözerken işte cos x dx'li bir ifade elde edebilmek için sin iki x'i iki sin cos şeklinde açtım. Sorunun çözüm kısmında, çözüm basamaklarında ise şu meşhur integralimizden faydalandık. Onu şuraya bir daha bir yazayım. X çarpı f türev x dx. Bunu gördüğüm zaman fx ekleyip fx çıkarıyorum. Fx ekleyip fx çıkararak burada bir çarpımın türevini oluşturmuş oluyorum. Geriye kalan kısımda ise işte belirli integral altında f'in e, integrali şekle göre artık bir bölgenin alanını temsil ediyor deyip sonuca gidiyoruz.
İşte böyle gençler. Hepinize iyi çalışmalar, iyi tekrarlar. Hoşça kalın.